Onlar tamam. Kim abi? Yok, ayrı ayrı yapacağız. Hasan abi yok. Murat! Sen yokken kayıt çeken kayıt geldi.
İsmim Nurettin Akpınar. Bu cihazlar daha önce yüzyılın depremi olan deprem bölgelerinde, bütün bölgelerde kullanıldı. Enkaz altında canlı ve cansız insan arandı. Bu cihazlar toprak altı ve su altı görüntülemeye sahip. Termal ve manyetik sensörlerle 50 metreye kadar suyun altında canlı ya da cansız ya da farklı aradığımız nesneleri tespit edebiliyoruz. Sabah saatlerinde batan gemi battığı söylenen bölgeye ulaştığımda yaklaşık 1-1,5 saat içinde geminin enkazına ulaşıldı. Geminin enkazı karaya 80 metre uzaklıkta, 80 metre uzaklıkta, su yüzeyine de 8,5 metre derinliğinde enkaza ulaşıldı şu anda. Gemideki şu andaki tespitlerimizde yaşam odası denilen bölgeyi nokta atışı olarak yerini tespit ettik. Şu anda çalışmalar orada devam ediyor.
Ağa mı çekiyorsun hani?